Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle canlılar dünyasından bazı sorular çözeceğiz. Şimdi ben birinci soruma başlıyorum. Işıklı ve ışıksız ortamda besin sentezi yapabilen bir bakteri ile ilgili hangileri doğrudur demiş. Klorofil pigmentine sahiptir. Bu canlı ışıksız ortamda da besin sentezi yapabilen bir canlı. Bu yüzden klorofil pigmentine sahip olduğunu söyleyemeyiz. Çünkü bu canlının kemototrof bir canlı olduğunu söyleyebiliriz. Bu yüzden 3 olan kemototrof beslenme gösterir. 2 inorganik beslenmeleri, maddeleri oksitleyebilir ifadesi doğru olacak. Yani cevabımızın 1 ve 3 olduğunu söyleyebiliriz birinci soruda. İkinci sorumuza baktığımızda ise arkeler ile ilgili seçeneklerde verilen ifadelerden hangisi yanlıştır demiş. Bazı türleri karbondioksit kullanarak metan gazı üretebilir. Evet, bu arkeler için doğrudur. Oksijenli solunum yapan türleri vardır. Bu da doğrudur. Diploid kromozomlu olup DNA'ları histon proteinine sarılı değildir demiş. Baktığımızda diploid kromozomlu olduğunu söylemiş ama arkeler için haploid kromozomlu olacak. O yüzden bunun yanlış olduğunu söyleyebiliriz. Diğer organizmaların yaşayamayacağı koşullar. Hatırlarsanız arkeler ekstrem koşullarda yaşayabiliyordu. Denizde doğru. Ototrof, heterotrof olabilir. Evet, Edirne'de doğru olacak. Üçüncüsüne geçtik, üçüncü soruya. Arkeler yukarıda verilen hangi özellikler ile bakterilerden ayrılır demiş. Ribozom organeli bulundurma. Bu canlıların ortak bir özelliğidir. Bununla ayrılmayacak. Hücre duvarının yapısal özelliği. Evet, arkeler pseudopeptidoglikan, bakteriler ise peptidoglikan yapılıdır. Bununla ayrılabilir. Ekstrem koşullarda yaşayabilme. Evet, arkeler ekstrem koşullarda yaşayabilir ama bakteriler yaşayamaz. Ekolojik yaşam koşullarından bahsetmiş. Baktığımızda ekolojik yaşam koşulları bu ikisinin farklıdır. Şöyle ki az önce söylediğimiz gibi arkeler ekstrem koşullarda yaşayabilirler ama bakteriler ise yaşayamaz. Bu yüzden cevabımızı Edirne olarak belirliyoruz. Dördüncü sorumuza baktığımızda bakteriler 20 dakikada bir bölünerek çoğalır. Buna göre bakterilerin birinci grafikteki gibi çoğalması beklenirken ikinci grafikteki gibi çoğalmalarının nedeni hangileri ile açıklanabilir demiş. Metabolik atıklar ile zehirlenme. Bir süre sonra gördüğünüz gibi birey sayısı duruyor arkadaşlar. Birey sayısı durduğu için bakın grafikte şurada göstereyim. Şurada birey sayısı durduğu için metabolik atıklar ile zehirlenmesi evet olabilir arkadaşlar bu.
Endospor oluşturmaları. Şimdi baktığımızda bunlar endospor oluşturdukları için de, yani şöyle demek ki bunların yaşam koşulları artık eskisi kadar iyi değil ki endospor oluşturmuşlar. Zaten bir bakteri endospor oluşturuyorsa o zaman yeterince üreyemeyecektir. Bu yüzden arkadaşlar baktığımızda 2 de burada doğru olacaktır. Konjugasyon yapması, bakteriler konjugasyonla üremezler ya da işte çoğalmazlar. Şimdi dikkat ederseniz soru size şunu soruyor. Birinci grafikteki gibi çoğalması beklenirken diyor. Konjugasyonla birinci grafikteki gibi de çoğalmaz zaten. O yüzden konjugasyonu alamazsınız. Çünkü birinci grafikle de konjugasyonun herhangi bir alakası yoktur arkadaşlar. Hani böyle bir şey beklenmez. Devam ediyorum. Beşinci soru. Aşağıda canlılara ait bazı özellikler verilmiştir. Buna göre bu özelliklerin hangileri bakterilerde görülür demiş. Hücre çeperi bulundurma. Evet arkadaşlar, bakteriler hücre çeperi bulundurabilirler. Fotofosforilasyon ile ATP sentezleme demiş. Bazı bakteriler, bazıları nedir? Fotofosforilasyon ile ATP sentezleyebilirler arkadaşlar. Bunlar fotosentez yapan bakterilerdir. Oksijenli solunum tepkimelerini mitokondride gerçekleştirme. Arkadaşlar bakterilerin mitokondrileri yoktur. Mitokondrileri olmadığı için böyle bir şeyden bahsedemeyiz. Bu yüzden cevabımız 1 ve 2 diyecektim ama burası işaretlendi. Onu düzeltmeye çalışıyorum şu anda. Evet, geri al. Burada yok sanırım. Sil dedik. Geri al diyelim şimdi. Evet. Şurayı tekrardan işaretleyelim. Evet, 1 ve 2 işaretledik. Devam ediyoruz. Aşağıdakilerden hangisi tüm bakterilerde ortak olarak bulunan bir yapıdır? Kamçı bütün bakterilerde ortak değildir arkadaşlar. Kapsül sadece hastalık yapan bakterilerde gözlenir. Mezozom sadece oksijenli solunum yapabilen bakterilerde. Klorofil ise sadece fotosentez yapabilen bakterilerde gözlenir. Ribozom ise canlıların ortak özelliği olacaktır arkadaşlar. O yüzden ribozom bütün bakterilerde gözlenebilir. 7. soruya bakalım. İnorganik maddelerden organik besin üretebilen <clears throat> bir bakteri ile ilgili ifadelerinden hangilerinin doğruluğu kesindir demiş. İnorganik maddeden organik bir madde sentezliyorsa biz bu canlının ototrof olduğunu ne yapabiliriz? Mutlaka söyleyebiliriz arkadaşlar ototrof olduğunu. Ayrıştırıcıdır demiş. Bu canlının için sırf organik besin üretiyor diye, yani organik besin üreten bir canlı ayrıştırıcıdır diyemezsiniz arkadaşlar. Klorofili ile güneş ışığını tutar demiş. Baktığımızda Evet, klorofiliyle tutabilir ama bu bir kemosentetik bakteri ise, kemosentez yapan bir bakteri ise klorofil işe yaramayacaktır arkadaşlar. Yani klorofili olmasa da kemosentez bir bakteri inorganik bir maddeden organik madde yapabilir. Bunu derste işlemiştik. Ribozomu ile protein sentezleme ise bütün canlıların ortak özelliği olacaktır. Bu yüzden 1 ve 4 olarak belirliyoruz cevabımızı arkadaşlar. 8. soruya geçelim. Bakteriler ile ilgili hangisi yanlıştır demiş. Bazı bakteriler hem oksijenli hem de oksijensiz solunum yaptıklarından ekildikleri deney tüpünün her yerinde çoğalabilirler demiş bazı bakteriler için. Evet, hem oksijenli hem oksijensiz solunum yapıyorsa bu mümkündür arkadaşlar, olur. B şıkkı, bazı bakteriler çoğalma sırasında önce çekirdeklerini sonra sitoplazmalarını bölerek sayılarını arttırır demiş. Arkadaşlar, bakterilerin çekirdeklerinin olmadığını biliyoruz. Çekirdekleri olmadığı için böyle bir şeyi yapamazlar. C şıkkı, bazı bakteriler klorofilleri olmasa da inorganik maddeden organik besin üretir. Evet arkadaşlar, kemosentez yapan bakteriler bunu yapabilir. D şıkkı, bazı bakteriler konjugasyon ya da mutasyonla kalıtsal yapısını değiştiren adaptasyon yeteneğini arttırır demiş. Arkadaşlar bu da doğru bir bilgi olacak. E şıkkı, bazı bakteriler endospor oluşturarak olumsuz çevre koşullarından uzun süre canlı kalabilirler. Evet, endosporun temel özelliği buydu. Doğru bir bilgi olacak. 9. soruya geçiyoruz. Farklı canlılara ait çeşitli hücre tiplerinin bazı özellikleri verilmiştir. Tablodaki artı işareti ilgili yapının varlığını göstermektedir diyor. Buna göre X, Y, Z, T hücrelerinden hangilerinin bir bakteriye ait olduğunu söyleyebiliriz. Bakalım. Şimdi plazmit varmış Y'de, hücre duvarı varmış. Z'ye bakalım. Plazmit, hücre duvarı, klorofil varmış. T'ye bakalım. Hücre duvarı varmış, kloroplast. Şimdi arkadaşlar X'e de bakalım. X'te de lizozom. Lizozom tek katlı zarlı bir organeldir ve prokaryotlarda yani bakterilerde tek katlı zarlı organeller bulunmaz. Bu yüzden X için böyle bir şeyden bahsedemiyorum. Y'ye baktığımda ise dikkat edin, zarlı organel yok. Plazmit ve hücre duvarı var. Evet, bu bir bakteri olabilir. Z'ye baktığımda klorofil pigmenti var, kloroplastı yok. Yine çekirdeği ve zarlı organeli yok. Bu da olabilir. Ama T'ye baktığımda gördüğünüz gibi kloroplastı var. Çift zarlı bir organeli var. Bu yüzden bunun bir bakteri olduğundan bahsedemiyorum. Cevabımı Y ve Z olarak belirleyebiliyorum arkadaşlar. 10. soruya geçelim.
Evet. Metanojenler metan gazı oluşturarak enerji elde eder. Oksijen bu arkelere zehir etkisi yapar. Bataklıklarda, pis sularda, gübrede, çöplerde ve otçul memelilerin sindirim sistemlerinde yaşarlar. Buna göre hangileri söylenebilir? Metanojenler mezozomlarında ATP sentezi yapar demiş. Şimdi dikkat ederseniz buna göre demiş. Siz buradan metanojenlerde mezozomun varlığını anlayamazsınız arkadaşlar. O zaman bunu işaretleyemiyorum. Enzim sistemleri zor koşullara dayanıklıdır. Arkadaşlar baktığınızda metanojenler, arkeler ve gördüğünüz gibi pis sularda, çöpte, bataklıkta yaşıyor. Bunu söyleyebilirsiniz. Otçul memelilerin sindirim kanalında metan gazı. Evet, metan gazı burada oluşur. Bunu da söyleyebilirsiniz. Cevabınızı Denizli olarak belirleyebilirsiniz. Devam ediyorum. 11. soruya geçiyorum. Yukarıdaki olaylardan hangileri bakteriler tarafından gerçekleşebilir demiş. Antibiyotik üretimi gerçekleşir. Yoğurt, sirke, turşu. Tabii ki bu da bakteriler tarafından gerçekleşecektir. Biyoremediasyon. Tabii ki biyoremediasyon demek mesela bir canlı bir gölde fazlasıyla var ve bu canlı göl için tehlikeli, gölün sağlığını bozan bir canlı. Siz bakterileri o göle bırakıyorsunuz ve o göle bıraktığınızda tekrardan o gölün temizlendiğini, bakteriler sayesinde temizlendiğini görüyorsunuz. Yani bir canlı türünü başka bir ya da bir kirliliği farklı bir canlı ile yok ediyorsunuz. Biz buna biyoremediasyon diyoruz ve bu çevre temizliğine yarar arkadaşlar. Organik atıkları ayrıştırma demiş. Baktığınızda evet bu da bakteriler tarafından gerçekleştirilebilir. O zaman 11 için Edirne cevabımızı verebiliriz. 12'ye geçtiğimizde aşağıdaki hücresel yapılardan hangisi bir bakterinin oksijenli solunum yaptığını kanıtlar demiş arkadaşlar. Tabii ki hemen şıklara baktığımızda mezozomun oksijenli solunum yaptığını kanıtlarız. Mezozom çünkü oksijenli solunum yapar bakterilerde. Pilus bir bakteriyle diğer bakteri arasında sitoplazmik köprü kurmaya yarar. Plazmit bir bakteriden başka bir bakterinin gen aktarımını yarar. Kapsül bakterilerin arkadaşlar böyle etrafını kapsül sarar ve ne yapar? Bu hastalık yapar. Hücre çeperi de zaten baktığınızda bir bakteride bulunur. Genellikle bakterilerde bulunan bir yapıdır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir dahaki videoda sizlerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.